Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı pazarlar. Ovamızda son mısırlar biçiyor. Hem normal mısır biçen ve de şeker sorgumu dediğimiz sorgum otunu biçen arkadaşlarımız var. Arkadaşlar dönümüne Enver'le konuştuğum dönümüne 20-25 kilogram kök gübresi kullanmış. Üstüne de 20 kilo üre azotu kullanmış. İthal şeker sorgum otu. Şu görmüş olduğunuz büyük robotlardan arkadaşlar dekarda hemen hemen 3 arabaya yakın silaj verimi var. Gerçekten birim alanda verimi çok güzel, çok yüksek. İkiye kırıp da ağzınızda şöyle tadına baktığınızda şeker tadını hemen alıyorsunuz. Süt hayvanları için özellikle çok güzel. Boyunu bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Tumosan'dan bayağı bir yüksek. Hemen hemen daha traktörün kabinden en az 1 metre yüksekliği var. Birim alanın verimi çok fazla. Dönüme 1,5 kilogram tohum atıyormuş arkadaşlar. Dekara 1,5 kilogram. Konuştum yani size bilgi olsun diye. Şimdi yorumlarda bunu sorarsınız. 90 günde 100 gün civarı yetişiyor arkadaşlar. Normal mısır gibi. Bunun yerli tohumları da var ama İthal olanı daha verimli ve daha güzel olduğu söyleniyor. Traktör sürüngen 3. viteste ancak geçiyor arkadaşlar. Çok normal bir takviye iki takviye gitme şansı yok. Bakın malzeme o kadar çok ki. Araba anında 4 sırada 5 sırada araba doluyor. Çok verimli bir ot arkadaşlar. Dediğim gibi dekarda 3 araba 10 ton civarında verimi var. Hatta 10 tonu bile geçiyor. Susuzluğa da dayanıklı. İnşallah ovamızda gelecek yıl daha fazla ekileceğini düşünüyorum. Gölcük Ovası, Sındırgı, Balıkesir'den hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.